Ne diyorsun Yunus? Olmayacak gibi mi? Bana bakın lan. Tık tıklamadınız değil mi içinden? Ha? Bak gözüme eksik geliyor ha.
Yok Kadir Bey, yani olur mu öyle şey?
Aylin Hanım yapmayın böyle ne olur. Hadi toparlanın biraz.
Ya hay Allah. Yani biz bilemedik tabii sizin haberinizin olmadığını.
Yani bizim de bir tuhafımıza gitti. Göstermeden ev mi satılır dedik ama yani fiyat da uygun olunca.
Anne açmıyor mu Osman?
Yok. Duymuyor herhalde. Ama benim cevapsız aramamı görünce mutlaka dönecektir geri.
Evet, dönecek. Görecek o gününü. Pislik.
Suna, aç bakayım şuradan bir cam. Hadi birazcık içeriye hava girsin. Yapma kuzum böyle, yapma. Bir yanlışlık olmuştur. Hallolur, merak etme sen.
Nesi hallolacak anne ya? Satmış işte ya, evimizi satmış.
Aylin, dönülmez yol mu bu? Senden kıymetli mi kuzum benim?
Sağlık her şeyden önemli tabii.
Üst katta 4 oda var herhalde. Öyle anladık biz.
Anne ara şu Osman'ı. Ara, açana kadar da bekle. Açmıyor mu?
Pardon.
Bitti mi?
Aynen abi.
Lan oğlum. Ben hepinize ayneni yasaklamadım mı lan? Bitti mi? Bitti. İki tane aynenle bütün günü geçiriyorsunuz zevzek zevzek. İmha et bunu.
Aferin lan. Kuruşu kuruşuna tamam ha. Helal.
Allah'ım çok şükür. Çok şükür.
Şimdi bak. Bu benden çalınan para. Yani benim param. Yani bir şekil döndü dolaştı yine bana geldi.
Çok şükür.
Ödeşemedik Toramanlar. Ödeşemedik. Yani bu şarkı burada bitmez. Şimdi şarkıya bir giriş oldu da anlamadık. Hele bir yaylılar da girsin de görelim. Ha?
Yani nasıl yani ben tam anlamadım dediğinizi. Ya.
Şimdi paramın bir işletim bedeli var. Bu hatanın bir bedeli var. Yani bütün bunların da bir cezası var, değil mi? Kadir abiniz de tabii bu süreçte biraz üzüldü. Ya bu duyguların da bir bedeli var. İşte eksik olan bu. Nasıl tamamlayacağız bu eksiği?
Nasıl yapsak ki yani? Şey mi acaba hani miktarı arttırırsak belki o şekilde hani kapatabiliriz.
Lan 3.30 paranla beni satın mı alacağını sanıyorsun sen?
Estağfurullah olur mu öyle şey? Ben yani Kadir Bey o anlamda söylemedim yani.
Siz niye eksiksiniz?
Hadsizlik gibi olmasın ama hani sizi eksilttiniz ya. Hani canı.
Tamam ben onu mu diyorum? Baş kemancıyı soruyorum. Başımın tacı Yekta'yı soruyorum size ya. Ha? Çağrılmadan damlayanımı soruyorum. Ya.
İşte Yekta'yı.
Ben nasıl bileyim abi?
Ya şimdi şöyle Kadir Bey, para işleriyle biz ilgilendiğimiz için daha çok Yekta Bey bu süreci hani takip ediyor sadece yakından bir takipçisi olarak. Biz parayı tamamlayınca hemen bir heyecanla koştuk geldik. Yani aslında durumun özeti bu. Yani,
Evet. Şimdi gidin, akşam onu da alıp gelin.
tabii de yani ben sebebini sorsam.
Her şeyin bir sırası var Osman. Akşam geldiğinde de bunu anlarsın. Git Yekta'yı al, gel. Nokta.
İyi günlerde.
Hadi.
Topla, topla.